Arkadaşlık, dostluk hakkında neler söylemek istersiniz? Bir de özel birkaç anınız var mı bu duruma özel?
Şimdi e, dostluk çok önemli. Zaten aynı ülkedeki insanların ülküdaşlıktan çok dost olması lazım. Dost değillerse zaten birbirlerini sevmezler. Birbirlerinin eksiklerini, e, kusurlarını büyütmezler. Dost değillerse büyütürler. Dost iseler büyütmezler. Gidermeye çalışırlar. E, birbirlerine yardımcı olurlar. O bakımdan ben ülküdaşlıktan daha çok dost olmayı e, tavsiye ederim. Dost olmayı tercih ederim. Biz tabii e, bu konuda gençlik yıllarımızdan itibaren bir grup arkadaş biz dost olacağız dedik. Aşağı yukarı e, altmış sene geçti benim o gruba dahil oluşumdan bu yana. altmış senedir biz o arkadaşlarla hala dostluğumuz, arkadaşlığımız devam ediyor. Ha, şunu söyleyeyim. Dostluğumuz devam ediyor da kavga etmiyor muyuz? Ediyoruz. Münakaşa etmiyor muyuz? Ediyoruz. Bazen birbirimizle tamamen e, öyle münakaşa ederiz ki bizi seyredenler bunlar yarın artık birbirleriyle konuşmaz derler. Halbuki yarın birbirimizle konuşmaya devam ederiz. Ama bu dostluk sizin fikrinizi hür bir şekilde ifadenize engel değildir. Bu dostluk birbirinizi yok saymak, birbirinizin şahsiyetini ezmek değildir. Ama beraber yürümektir. Her hal ve şartta beraber yürümektir. Bugün Türk milliyetçilerinin belki en büyük eksikliği bu tarzda dostluklar, bu tarzda arkadaşlıklar, bu tarzda birbirini sevme noktasında maalesef zayıfız.